Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bu çok kolay, hızlı ilerleyen, şık görünen modeli bugün birlikte yapacağız. Modelimiz bebek örgüleri, yetişkin örgüleri, çocuk örgüleri hepsine uygun. Yelek, hırka, kazak, bere, şal yapabileceğiniz ve bebek battaniyesi yapabileceğiniz bir model. Yani joker bir model. Yapım aşamasına geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarla da desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. İpim Nako Elite Baby. Kağıdını kaybettiğim için arkadaşlar kodunu gösteremiyorum. Şişlerim üç buçuk numara. İlmek katsayım iki ve ikinin katları artı bir ilmek. Hemen lastikten sonraki ilk sırada ne yapıyorsam bu örgünün devamında oradan başlayacağım. Yani modelin birinci sırasını kurmaya buradan başlayacağım. Ona göre e, örelim arkadaşlar. Evet, e, modelimin lastikten sonraki ilk sırasını nasıl yaptıysam burada da öyle başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak bir sıra tüm ilmeklerimi örüyorum. Modelimin birinci sırası ön yüzündeyim. Burada e, sadece düz öreceğim ve başka hiçbir işlem yapmayacağım. O yüzden hemen hızlıca burayı düz örüyorum. Modelimin birinci sıra ön yüzü bitti. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Burada da tüm ilmekleri e, ilk ilmeğimi örmeden aldım ve tüm ilmekleri ters olarak öreceğim. Burada da başka bir işlem yapmayacağım. Bu sırayı sadece ters öreceğim için arkadaşlar hemen burayı da hızlıca geçiyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzünü bitirdim. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Burada da ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Bu sırayı da düz öreceğim için hemen burayı da e, hızlıca geçiyorum.
Modelimin üçüncü sıra ön yüzünü bitirdim. dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve burada da yine tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. O yüzden burayı da biraz hızlı geçeceğim yine arkadaşlar. Çünkü herhangi bir motif, dikkat etmemiz gereken herhangi bir şey olmadığı için. Modelimin ilk dört sırası bu şekilde arkadaşlar. Bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz ve son bir sıra ters örüyorum. Bu sırayı bitirdikten sonra ön yüzde motifi koyacağım beşinci sırada. Şimdi dördüncü sıra arka yüzde tüm ilmekleri ters ördüm. beşinci sıra ön yüze geçiyorum. Şimdi buradaki motifi buraya kuracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen ipimi kendimden taraf alıp bir tane ters ilmek örüyorum. Yanındaki ilmeği ipim kendimden taraftayken örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey bir ters bir de örmeden alırken sırayı şaşırmamak ve ipi hep kendimizden tarafa tutmak arkadaşlar. Bu sıranın tamamını bir tane örüp bir tane örmeden alıp bir tane örüp bir tane örmeden alarak beşinci sırayı ön yüzde bu şekilde örüyorum. Beşinci sıramı ön yüzde bu şekilde tamamladım. Altıncı ve son sıraya geliyorum. Arka yüze geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. Hatırlarsanız son kenar ilmeğinden bir öncesini örmüştük. O ördüğüm ilmeği ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmekleri de gördüğünüz gibi şu ilmeği örmeden aldım. Örmeden aldığım ilmeği de arka yüzde düz olarak örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği düz örüyorum.
Bir tane ters örüyorum. Örmeden almış olduğum ilmeği arka yüzde düz örüyorum. Bu şekilde modelin örneğini yapmış oluyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey de sıralamayı şaşırmamak. Örmeden aldığınız ilmekleri düz, örerek almış olduğunuz ilmekleri de ters öreceksiniz. Bu sırayı da bu şekilde örüyorum. Bir tane düz, bir tane ters. Örmeden aldığım ilmeği düz, diğerini ters. Örmeden aldığım ilmeği düz, diğerini ters olarak da örüyorum. Bu altıncı sırayı tamamladıktan sonra arkadaşlar modelimiz bir kere kurulmuş oluyor. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar başa alıp izleyebilir ya da dinleyebilirsiniz. İlk dört sıra düz ters düz ters. Ondan sonra arkadaşlar dört sıradan sonra ön yüzde bu şekilde modeli iki sırada kurduk. Yani toplam altı model. Bu ve bunun devamından model e, ilerliyor ve o şekilde ilerlemeye devam edin siz arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi kolay ve hızlı ilerleyen bir model, çok da güzel görünüyor. E, başta da söylemiştim, ben bu modellere joker modeller diyorum. Bu da onlardan bir tanesi. E, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların daha fazla e, gelmesini ve daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız beğeni ve yorumlarla da destekleyebilirsiniz. O zaman YouTube bizi daha çok kişiye önerir. İsterseniz beni Instagram ve TikTok'ta da takip edebilirsiniz Örgü Star ismiyle. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.